Sabahın erken saatleri. Yeni bir tur için yine yollara düşüyoruz. Bugün Keşan Ovası'nda yazın en sıcak günlerinde ve güneş alnımızda bir M T B turu yapacağız. Ekip toplanma noktasında buluşuyor ve son hazırlıklarını yapıyor. Çıkmadan bir hatıra karesi alıyoruz. Adettendir.
Hadi.
Ve pedallarımız Keşan Ovası'na doğru hızla dönmeye başlıyor. Bugün belde giriş çıkışları dışında hiç asfalt sürüşü yapmayacağız. Parkur bu şekilde belirlendi. Asfaltı bıraktık ve stabilize yollara girdik. Keşan DOÇEK ekibi için harika bir duygu. Doğanın zorlu koşullarında pedal çevirmek bir anda keyfe dönüveriyor. Bugünkü turun kod adı Sunny Day Challenge olarak belirlendi. Güneşi alnında hissetmek isteyenler için özel bir M T B turu. Ağacı olmayan ve tarım yapılan bereketli bir ovada güneş tepemizde boydan boya pedal çevireceğiz. Şimdiden gözüken o ki sıkı bir tur olacak. Ovada tarla yollarını ve su kanallarını takip edeceğiz. Bölgede en çok ekilen üç ürün, çeltik, buğday ve ayçiçeği tarlalarının arasında kendimize bir yol bulacağız. İlk lojistik noktamız Kılıçköy olacak. Kılıçköy aynı zamanda salı perşembe günleri antrenman turlarımız sırasında uğradığımız köylerden biri. Ovanın bu bölümünde ağırlıklı olarak çeltik tarlaları var. Tabii çeltik demek su demek. Diğer yandan da sivrisinek. Çeltik deyip geçmeyin. Bu bölgede üretilen çeltik, ülkedeki pirinç ihtiyacının büyük bölümünü karşılıyor. Çeltiğin öyküsü başından sonuna ayrı bir konu. Su savaşları, arazi paylaşımları ve sonrasında elde edilen kazancın sosyal bünyelere getirdiği sıkıntılı durumlar. Kısacası çeltiğin öyküsü hiç bitmez. Biraz pilav ver dendiğinde o gelen tabaktaki pirinçler türlü öyküleri de saklar içinde. Kılıçköy kahvesinde bir mola verelim. Bisikletçinin en ihtiyaç duyduğu su ve soda ana menümüz. Çay da üzerine cila. Su kanalları ve çeltik tarlalarının içinden giderken tarla içinde yiyecek derdinde olan onlarca leylek karşımıza çıkıyor.
Harika ya.
Günün en güzel sürprizlerinden birisi. Bizi görünce yer değiştiriyorlar. Kendimizi bir an Afrika savanlarında pedal çeviriyormuş gibi hissediyoruz. Yakında göç etmeye de başlarlar sıcak ülkelere doğru. Kanal boyunu bırakıp tarla aralarındaki sazlık bölgeye giriyoruz. Pek kullanılan bir geçiş noktası olmadığı için otlar ve çalılar büyümüşler. Bugün bu bölgede bizi yalnız bırakmayan bir canlı türü daha var. Havada uçuşan helikopter böcekleri ya da diğer adıyla yusufçuklar. Bir zararları yok ama çok fazlalar. Bölgemiz yaz aylarında oldukça kurak. Tarım arazilerini sulama Hamzadere Barajı'ndan yapılan sulama kanallarıyla oluyor. Hamzadere Barajı'nda da su Meriç Nehri'nden pompalarla basılıyor. Meriç Nehri'ne Uzunköprü yakınlarından karışan en büyük nehrimizin adı da Ergene Nehri. Biz buna Ergene Nehri değil de Ergene Zehri diyoruz. Bulmacayı tamamlarsak Ergene Zehri'nin suları Meriç'e karışıp oradan da pompalarla Hamzadere'ye geliyor ve Hamzadere'den de bu kanallar yoluyla bölgeye dağılıyor. Sözün özü su yok, olan da kirli. Dikenler içinden geçiyoruz. Tekerlerin en sevdiği ve adeta hepsinin tek tek üzerinden geçmek istediği bitkiler.
Halim bekle orada be.
Güneş iyice tepeye oturmaya başladı. Ağustos böceklerinin sesleri günün sıcaklığına işaret ediyor. Termometre güneş altında kırk dört dereceyi gösteriyor. Yüzümüze bolca sürdüğümüz elli faktörlü güneş kremleri eridikçe gözlerimize akıyor ve de yakıyor.
Sağdayım.
Nispeten yüksek bir kanal boyuna çıktığımızda etrafı gözden geçiriyoruz. Arkadaşlar kollarını açıp esen rüzgarın serinliğiyle kendilerini kurutuyorlar. Tıpkı deniz kuşlarının kendini kurutmak için kanatlarını açması gibi. Neyse ki Yapıldak köyü gözüktü. Köy eğer kahvesi açıksa su ve soda demek.
Yapıldak köyüne geldik. Burada Gürel'in köyü. Gürel bize bir ikram yaptı.
İyi valla babam nasıl olsun?
Güzel bir tatlıyla.
Köyde bir tatlı sürprizi var. Gürel'in abisi Güner ekibe yoğurt tatlısı ikram ediyor. Hafif, ağızda dağılan ve boğazı yakmayan tatlı ekibe enerji katıyor.
Hakan abi Yemeyen insan yer yani o derece.
Abi gelen yer.
Tabii.
Gelmeyen bakar sadece.
Tabii. Hasan da Turay hakkını kaybetti.
Gelecekler.
Benim benim. Bu arada sürmez mi ya?
Abi hava kırk altı ama klimada yirmi altı.
Eren ne yapıyor?
Ya aynen.
Havanın rüzgarlı oluşu güneşin o yakıcı etkisini kırıyor. Zaten bisiklette giderken kendimiz de bir rüzgar yaratıyoruz. O yüzden doğal klimalı demir atlarımız.
Açtım ben klimayı abi biraz.
Açtı mı? Yapıldak'ta çayımızı, sodamızı içtik. Tatlımızı yedik. Gürel, e, abine mi teşekkür ediyoruz? Tamam.
Yanımızdan geçen kamyon sahibi Nazmi Aksim, bıçağınız var mı diye soruyor ve kucağımıza kocaman bir karpuzu bırakıveriyor.
Gölgeye geçelim oraya. Hadi. Hadi yavaş yavaş.
Hemen yemiyoruz ve yemekten sonrası için ardımıza alıyoruz.
Orada alırız fotoğrafı hadi.
Aliço Pehlivan Köyü'ndeyiz. Burada Coşkun Et Lokantası'nda bir öğle yemeği yiyeceğiz.
Afiyetle yiyelim. Benim hepsi benim de öyle. Teşekkür ederim. Ablacığım bir şişe vereyim ben sana.
Aliço Pehlivan Köyü'nde öğle yemeği için mola verdik. Coşkun Et Lokantası'ndayız. Ee, harika yemekler. Bize afiyet olsun.
Yemeğimizi afiyetle yiyip karpuz ve ardından çayımızı içiyoruz. Nazmi Aksim ve yemek yediğimiz Coşkun Et Lokantası'na teşekkür ediyoruz. Saçı olmadığından dolayı kel, güreşteki acımasızlığı nedeniyle de Gaddar lakabıyla anılan Aliço Pehlivan'ın büstü önünde bir hatıra alıyoruz. Bulgaristan'da doğan ve namı dört bir yana yürümüş bu güreşçimiz bu köyde vefat ediyor.
Önce Akçeşme, sonra Boztepe.
Köyün adı da eskiden koyun yeri iken Aliço Pehlivan olarak değiştiriliyor.
Çaysız olmaz yani.
Belki hayırsever bir vatandaş çıkarsa karpuz keser.
Köyü geride bırakıp dalıyoruz yine tarla arasındaki stabilize yollara. Güneş tüm içtenliği ve sıcaklığıyla tepemizde, alnımızda, ensemizde. Ekip için çok iyi bir deneyim. Bu ovaları dolaşmak, Orta Anadolu bozlaklarında yapılacak özel bir tur için hazırlık anlamına da geliyor. Suyun henüz gelmediği yerler buğday ve ayçiçek ekili. Buğdaylar geçtiğimiz günlerde biçildi. Fakat ayçiçeklere daha zaman var.
Karpuzuyla meşhur Akçeşme köyüne geliyoruz. Öğle sıcağı, herkes kuytuya ya da gölgeye çekilmiş. Sevimli dostlar bile havlamıyor. Çay, su, soda, limon ne varsa içiyoruz kuş sesleri arasında. Akçeşme sonrası sırada Boztepe var. Fakat buraya da asfalt kullanmadan stabilize ve tarla yollarından gideceğiz. Ekip güneşe rağmen kadans ve hızını hiç düşürmedi. Akçeşme'deki su takviyesi herkese iyi geldi. Güneş altında bu tür bir challenge turunu her türlü doğa koşulunda sürüş deneyimi olmayanlara ya da henüz acemi arkadaşlara kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Biçilmiş buğday tarlaları, koca arazide tek bir ağaç, sapsarı topraklar. Orta Anadolu bozkırlarına çağrışım yapan unsurlar. Dağları sevdiğimiz kadar bozkırları da seviyoruz diyelim. Boztepe gözüktü. Burada kahveler açıktır. Su ve sodalar bizi bekler. Eklemek gerekir ki her köy çıkışından matara ve termoslara sularımızı dolduruyoruz. İlerideki köye gelene kadar hepsi arada bitiveriyor.
Selamünaleyküm.
Eyvallah.
Hocam burada Akın abi.
Ha, dururuz.
Solda mı?
Olabilir.
Solda.
Sunny Day Challenge'da Boztepe'ye geldik. Ee, işte göründüğü gibi sıcak değil.
Ama insan var bu köyde be. Üç tane kahve var, dolu.
Klimalar açık olunca serin
Hafta sonu diye böyle
Hava
serin geldik.
burası.
sıcakmış. Bize ne?
Çayımızı, suyumuzu içtikten sonra gölet boyuna doğru pedallıyoruz. Bölgemizin birçok yerinde bu tür yapay göletler tarımsal ve hayvansal sulamada kullanılıyor.
Arkadaşlar yine kollarını rüzgara karşı açtılar ve kurumaya çalışıyorlar. Gölet üzerinden gelen serin rüzgar ilaç gibi geliyor. Faaliyetin her anında herhangi bir kurgu ya da komuta yer vermeden spontane fotoğraf çekimleri de yapıyoruz. Hem arazi sürüşü yapıp hem de bir elle fotoğraf çekmek görüldüğü kadar kolay değil.
İleriden döneceğiz. Evet.
Öğleden sonra zaten kafaları dövmek yapıyor. Hep aynı.
Diyorlar ki bir saatten sonra biz de
Ölmeyiz de. Hadi Hakan çıkar artık bizi bir yola be.
Az kaldı.
Keşan uzaktan gözüktü. Asfalt yolun güzergahı da belli. Fakat ekip stabilize yollardan turun hakkını verecek geçişlerden pedallıyor.
Başladığımız yere geldik.
Akşamüstüne doğru başladığımız noktaya kazasız belasız geliyoruz.
Heh.
Yeni ve gerçek maceralarda görüşmek dileğiyle.
Hadi bakalım.
Ya bırak bu işleri. Biraz sonra göreceğiz bakalım seni orada göreceğiz.
Sunny Day Challenge ee, kazasız belasız sıkıntısız bir şekilde sona erdi. Çok keyifliydi. Ee, herkes harika bir şekilde pedal çevirdi. Ee, güneş ve sıcak su dışında çok tehlikeliydi. Ee, fakat e, çok su içtik. E, her durduğumuz köyde ve şeyde su içtik. Vaziyetler. Hadi bakalım. Hadi bakalım.